Hoş geldiniz. Merhabalar. Lütfen. Ha? İsterseniz oturabilirsiniz. Sorular olacak ondan sonra Gökçer Bey'in. Merhabalar, hoş geldiniz. Um, sizinle birçok sefer oturduk, konuştuk, tartıştık bu konuyla ilgili. E, fikir alışverişinde bulunduk ve aslında e, bugün e, Murat Hocam'ın da dile getirdiği uyumla ilgili, e, ondan sonra İbrahim Hocam'ın ve dünkü konuşmalarında e, getirdiği insanların söylemlerine yansıyan bir gerçeklik var. Bu söylemlerin e, oluşmasında medyanın çok büyük bir etkisi var. Gerek ana akım medya olsun, gerek sosyal medya olsun. Buralarda geri dönüşle ilgili gerçek manada Suriyelilerle iç içe olduğumdan dolayı çok rahat bir şekilde şunu söyleyebilirim. Kabullensek de kabullenmesek de, ismi çok farklı, ismini çok farklı adlandırsak da e, yükselişte olan bir ırkçı söylem gerçekliği var. Buna e, neden olan veya bunu e, taşıyan e, ana sebep sosyal medya, özellikle sosyal medya çok rahat hissediyor insanlar orada. Kendileri göz önünde bulunmadığı için, hep bir dijital e, perdenin arkasında oldukları için çok rahat bir şekilde dile getirebiliyorlar bunu. Ama bunun çok daha ötesinde isimleri göz önünde olan ve topluma yön veren bir medyadan bahsediyoruz. Ana akım medyada geri dönüş ve güvenli geri dönüşün toplum üzerindeki etkisi nasıl? Siyasi karar vericilerin söylemlerinin medyada işlenmesiyle ilgili ve bunun getirdiği sonuçlar nelerdir? Onu öğrenmek istiyoruz.
Eh, merhaba tekrar. Yani tabii ben soyut olarak bunu tartışabilirim. Yani elimde bununla ilgili bir veri yok. Böyle olursa şöyle olur, medya bunu yaparsa istatistiki olarak böyledir gibi ama e, ben biraz belki hani senin sorunun bağlamının dışına biraz çıkıp tekrar buraya dönebilirim. Böyle kendi küçük deneyimimden yola çıkabilirim. Mesela ben uzun yıllar Milliyet Gazetesi'nde çalıştım. Orada haber müdürüydüm. Ee, o dönem biz yani savaşın ilk başladığı, ilk insanların kaçıp Türkiye'ye yerleşmeye başladığı dönemde e, özellikle hani bilindik kentler dışında Ankara, İstanbul'da da bu yoğunluk yokken yani ne oluyor, ne bitiyor bir alanda bakalım dediğimizde bizim karşımıza Altındağ'daki, Ankara'nın Altındağ ilçesi ki en büyük, hani Ankaralı olmayanlar için söyleyeyim, merkez ilçelerinden birisi Altındağ. Oradaki Önder Mahallesi, yanındaki iki tane daha mahalle, burayla ilgilenmeye başladık ve bir süre sonra bize oradan böyle ilginç bilgiler akmaya başladı. Ee, neydi onlar? Yani işte Bir süre sonra IŞİD'in bir okulu çıktı orada mesela orada. Sonra biraz daha ilerlediğimizde e, yani mahalleye de gidiyoruz, konuşuyoruz zaman zaman ve normalleşmiş bir tablo görüyoruz. Mesela daha önce işte e, sabit bir işi olmayan, e, mahallede de çok tırnak içinde böyle serseri olarak bilinen e, kimi insanların çok ideolojik kaygılarla da değil. Yani e, işte savaşmak için Suriye'ye gittiğini, üç ay savaştığını, e, orada biraz para kazanınca geri döndüğünü, hatta o kadar ilerledi ki yani yaralı olarak sınıra atıyorlar, geliyor biz röportaj yapıyoruz, altı ay sonra bir daha gidiyor falan. Yani e, bu kadar normalleşmiş bir tabloyu e, ardı ardına haberleştirdik biz. Yani o zaman da basit bir soru soruyorduk. E, bütün o ideolojik bagajlardan sıyrılarak, sıyrılmaya çalışarak, tabii ki mümkün değil bütünüyle sıyrılmak ama e, bu niye bu kadar kolay ve normal? Yani sınırdan bu şekilde geçip savaşa gitmek, oradan tekrar geri dönüp normal bir hayat sürmek. Bu, bu nasıl normal olabilir? Hani bir insan hayatında belli bir ideal uğruna savaşmayı seçebilir, gider savaşır vesaire. Ama hani bir ülkenin de bir güvenlik politikası olur gibi. Ee, sonra hani geçen sene hepimizin aklında e, kalmıştır. Şimdi Önder Mahallesi'ni de biraz tanımak gerekiyor. Burası e, Ankara'da aslında vazgeçilen, yani o eski yerleşke biçimi terk edilmiş. E, işte artık böyle binaların bir bölümü yıkılmış, bir bölümü e, boşaltılmış. E, işte bir toplu konut dönüşüm modelinin uygulanmaya çalışıldığı bir mahalleden söz ediyoruz. E, ama o mahalleye sonra akın akın Suriyeliler gelmeye başladı. Oralarda dükkanlar açtılar, o evlere yerleştiler ve bir süre sonra biz şu haberleri okumaya başladık. İşte Ankara'daki Suriye, Ankara'daki küçük Şam, Halep neyse. Yani e, hani çok örtülü ince bir eleştiriyle tabii bunu yapıyorlar. Yani bak işte tabelalar Arapça, e, şu şöyle bu böyle falan gibi. Şimdi oradan şuna gelmek istiyorum. Geçen sene e, hepimiz anımsayabiliriz Türkiye'liler. E, yabancı basına da yansıdı aslında ama Altındağ'da çok korkutucu bir olay yaşadık biz Ağustos ayında. E, orada e, yani taraflardan ikisi de Suriyeli olabilirdi, taraflardan ikisi de Türk olabilirdi, Kürt olabilirdi, Arap olabilirdi, bilmiyorum, hiç fark etmez. Ama oradaki gençlerin tartışmaları sonucunda bir insan öldü ve mahallede bu Suriyeliler bizim çocuğumuzu öldürdü, Türk bir çocuğu öldürdü diye çınlamaya başladı ve birkaç saat sonra bir bölümü kontrollü, bir bölümü kontrolsüz insanların e, böyle e, bölükler halinde mahalleye aktığını, yani polis müdahalesinin yetersiz kaldığını, ki yani o yetersizliği de tırnak içinde kullanıyorum. Bana göre ihmalin söz konusu olduğu bir olay söz konusu. Ee, insanlar o gece, ben de o gece ayakta olan gazetecilerden biriydim.
Ee, yani gelmiş burada bir işe girmiş, aile kurmuş Suriyeliler. Ee, belki gündüz merhabalaşan Suriyeliler, şey, Türklerle merhabalaşan esnaf vesaire bilmem ne. Yani çok artık entegre olmuş, iç içe girmiş insanlar. Orada e, evlerinde taşlandılar, saatlerce evlerinden çıkamadılar. Çocuklar duvarların altında yerlere yatarak beklemek zorunda kaldı ve e, neyse ki hani bana kalırsa çok korkunç sonuçları, çok vahim sonuçları olabilirdi. Hani biz orada kaldık. Yani yaşandığıyla hadise kaldı ama oradan bir şey gördük. Böyle bir potansiyel var. Bunun olabilitesi var. Bir ikincisi, savaştan kaçmış insanlar savaşın en vahşi taraflarından biriyle oradaki orada savaşmış insanlarla yan yana aynı mahallelerde kalıyorlar. Şimdi bunlara karşı çıkan olur olmaz bilemem ama şöyle de bir ikiyüzlülük söz konusu. Ben de Murat Hocam'ı çok ilgiyle dinledim. Ee, şimdi o saldırıya uğrayan e, insanlar iki üç gün işe gidemediler. Bu işe gidememenin sonuçları var. Siteler esnafı hemen Altındağ'ın yanı başında, mobilya sektörünün kalbi, iki üç gün çalışamadı. Çalışamadı çünkü bütün ucuz iş gücü Suriyelilerden kaynaklı. Ee, Anadolu'nun hiçbir yerinde neredeyse Türk çoban kalmamış durumda. Çünkü yarı fiyatına Afganları çalıştırıyorlar. Ee, bütün sanayi bölgelerine gidin, normalin altında fiyatlarla Suriyeliler kalıyor. Altındağ'da çok önemli kayıt dışı Suriyeli Afgan nüfus var. Kayıt dışı. Yardım paketleriyle geçiniyorlar. Ve o kadar komik paralara çalışıyorlar ki. Şimdi her şey güzel, hani temenniler şeyler. Ben hakikat kavramıyla uğraşan bir gazeteciyim uzun vakit zamandır. Ee, ve hakikate ulaşma amacını da önemsiyorum. Hani çok mümkün olmasa da. Biraz hakiki bir yerden konuşayım. Şimdi Suriyelilerin onurlu görüşü ama hangi Suriyelilerin dönüşünden söz ediyoruz? Şimdi hükümetimiz para karşılığında vatandaş olma hakkı tanıdı. Değil mi? Ben çok uzun bir zamandır onu da ekleyeyim. Bu arada çok özür dileyerek söyleyeyim, bir akrabamın sağlık sorunu nedeniyle soru yanıt kısmını biraz kısa kesip ben kaçmak zorunda kalacağım ama hani kişisel olarak polemiğe girmek isteyen herkes bana ulaşabilir her yerden. Çok kolay bir şey. Ee, yani biz geçen hafta şöyle haberler geliyor bize. Şimdi sektör oluşmuş durumda. Vatandaş olmak için e, belli bir parayı ödemek zorundasınız. İşte bunun pazarlıkları yapılıyor. Ev fiyatları yüksek gösteriliyor. Mesela gayrimenkul almak da vatandaş olmanın yollarından bir tanesi. Emlakçılar anlaşıyorlar. Tapuyla anlaşılıyor. Oraya fazla para veriliyor. İşte beş kişiyi vatandaş yapalım, yedi kişi. Şimdi bizim göndermek istediklerimiz bu Suriyeliler mi?
Ee,
Burada bir, bir ekleme yapabilir miyim?
tabii.
Şöyle <laughs> maalesef e, aslında bu işte konulardan bir tanesi Suriyelilerle ilgili, emlakla ilgili Suriyelilerin böyle bir hakkı yok.
Nasıl?
Suriye e, mütekabiliyet anlaşması olmadığından dolayı Suriyeliler Türkiye'de mülk edinemiyor. Edinebilselerdi aslında bir manada Suriyeliler bunu da istiyorlardı.
Yok yok, şunu ben de WhatsApp mesaj, teorik olarak böyledir.
Evet.
WhatsApp mesajlarıyla falan bunun nasıl işlediğini anlatabilirim. Daha uzun da anlatabilirim. Fakat burada para konuşuyor. Çok net. Parası olan herkes Türkiye'de çok daha rahat yaşıyor. Bunların gönderilmesinden falan da söz etmiyoruz tırnak içinde. Ben onu da peşinden söyleyeyim, gönderilme kavramına katılan birisi değilim. Hani ben dünyaya öyle bakmıyorum. Ee, insanların savaşmama hakkı da var. Ee, artı e, İbrahim Hoca, İbrahim dedi mi? Yanlış söylemiyorum. İbra- İbrahim Hocamız da söyledi biraz önce. Hani insanları e, şey hakkı da var. Yani Suriye'deki savaş normal iki tarafın savaştığı bir savaştan söz etmiyoruz. Bunlardan, bunların arasında kalıp kaybolma şansı var. Yani neyi anlatıyoruz ve nasıl anlatıyoruz kısmı medyada bu açıdan önemli. Ee, onun için bir kere hani kalma hakları insanların olduğunu düşünenlerdenim ben. Ee, ama nasıl, ne imkanlarla? Şimdi yani toplu konut projeleri yaparak insanları <laughs> iki gecede bence gönderemezsiniz. Böyle bir şey yap-, yapmamalısınız da zaten. Yani gitmek isteyene sorabilirsiniz tabii ama hani bunlar soyut görüşlerim ama şimdi hocam da biraz önce medyadan, haberlerden örnek verdi. İşte nefret dili nedir, nefret söylemi nedir? Şimdi birkaç başlık. Canlı bomba Suriyeli. Ee, işte Suriyeli hırsızlar, nankörlük yaptılar, sırtımıza bindiler. Bunları mı vatandaş yapacağız? Ee, Suriyeli gelin e, üç kocayı soydu. Şimdi o hakikat kavramına döndüğümde bunların hepsinde büyük riyakarlık görüyorum ben. Yani şimdi Suriyeli gelin dediğimiz insanlar Anadolu'da parayla alınıp satılıyor çok uzun zamandır. Hadi bunu da konuşmayalım. Yani Türkiye'de bu insanların ne yaşadığını konuşmuyoruz biz. Nelere maruz kaldıklarını konuşmuyoruz. Biz her zaman çok doğruyuz çünkü. Ee, ya da şöyle hani dört milyon Suriyeli'ye savaşsız biçimde ülkeyi teslim ettik. Ha, şunu da ekleyeyim, ben insanların şu hakkı olduğunu da düşünüyorum. Yani bence aksini söyleyen kişi de hakikat kavramından çok fazla uzaklaşıyor. Kimse yaşadığı coğrafya, yaşadığı mahalleye, yaşadığı sokağa bir anda yüzlerce insanın doluşmasından tanımadığı, bunun milleti, milliyeti, vatandaşlığı önemli değil. Böyle çok hoşnut falan kalmaz. Yani kimse bu kadar değişimi sevmez.
Ee, yani bunun çok aksini rahatça söyleyen de çok doğru söylemiyor bana kalırsa. Sevmeme hakkımız da var, istememe hakkımız da var, nereden çıktı deme hakkımız da var. Ama dışlayıcı ve nefret söylemi oluşturma hakkımız yok. Bana kalırsa, şimdi sen ana akım medya dedin, oraya döneyim. Türkiye'de e, uzun bir süredir ana akım medya yok. Kamplaşmış bir medya düzeni söz konusu. İşte bir taraf diğerine havuz gazeteleri diye e, ifade ediyor. Diğer taraf işte muhalif medya diyor. E, kavramsal olarak ikisi de çok e, ürkütücü bir şeye işaret ediyor bir kere. Yani e, hani muhalif medya söylemi de ürkütücü bir şey. Yarının iktidar medyası demek. Hani tarafsızlık mümkün değildir bütün medya teorilerine göre, liberal teori dışında, ama e, en azından e, belli bir yerde durması beklenir. Yani taraf olduğu yerin halktan yana, adaletten yana vesaireden yana olması beklenir medyanın. Şimdi medyadaki yer alış biçimleri bana kalırsa biraz önceki başlıkların büyük bölümü bölgesel veya yerel gazetelerdi. Ana akım medya ile ilgili özellikle bakmanızı öneririm. Hrant Dink Vakfı aylık nefret söylemi raporları yayınlıyor. Çok güzel tarama yapıyorlar. Ee, orada ana akım medyanın bu işte kısmen ana akım varsa, hadi yaygın medya diyeyim ben ona, daha çabuk dağıtılabilen ya da işte televizyon vasıtasıyla daha geniş kitlelere ulaşabilen, orada nefret söylemi konusunda kısmi bir terbiye edilmişlik görebiliyoruz. Kısmi. Yani tartışma programlarında, yorumlarda bunları göremeyiz ama ben haber bültenlerinden söz ediyorum. Ee, ama sosyal medyada bir felakete doğru gittiğimizi ve bunun çok büyük felaketlere yol açabileceği konusunda e, çok büyük endişelerim var. Bir kere e, insanların işte burada ayrımcı söyleme uğradığını söylediğiniz anda sosyal medyada, özellikle de kadın gazeteci arkadaşlar, hani linç edilmenin ötesinde tehditlerle, çok vahim tehditlerle karşılaşıyorlar ve aralıksız devam ediyor. Ee, inanılmaz, böyle hayatta ne yazarsanız yazın böyle tepkiler almıyorsunuz. Onun için e, bir de şunu da artık yapalım. Artık internet ve sosyal medya kullanımı işte Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre yüzde elliye ulaşmış durumda. Yani Twitter'dan yüzde elli ülkede okuma yazma bilenlerin yüzde ellisi enformasyon alıyor. Şimdi böyle bir ortamda bizim reel olarak şunu artık hani alan araştırması yapan hocalarımız çok daha iyi bilirler ama e, şunu kabul etmemiz gerekir. Suriyeli karşıtlığının ötesine giden, işte sadece bu amaçla partilerin kurulmasına, yani <laughs> tek seçim bildirgesinin tek maddesi bu olan partilerin kurulduğu bir ortama gelmiş durumdayız biz. Çünkü bu karşıt söylem prim yapıyor, karşılık buluyor ve bununla oy alabiliyorsunuz.
Ha, diğeri de e, işte medya nasıl konumlanıyor? Bir tanesi iktidar yanlısı, maalesef öyle. E, o da diyor ki hükümet ne yaparsa doğrudur. Yani haşa e, hiçbir şey yanlış yapamaz. Bir diğeri de hükümet ne yaparsa yanlıştır. Bu Suriyelileri getirdi, bunları da geri götürmemiz gerekiyor gibi bir yerde konumlanmış durumda. Onun için şimdi medya ile ilgili teoriler belli. Yani o iletişim teorilerini de işte hani senin sorun işte kamuoyu açıklama, kamuoyu oluşturma hangisi falan. Yani ama o noktayı da geçmiş durumdayız. Yani sadece negatif yükümlülükten değil, pozitif yükümlülükten de söz ediyoruz. Bir kere şöyle bir gerçek var. Yani Suriyeli'yi ekmek almaktan dönerken görse insanlar fotoğraf çekip medyada gör bak iki ekmeği devlet verdi diye paylaşıyor. Yani hastaneye gitse ben gidemiyorum, o ameliyat oluyor diyor. Üçte biri fiyata çalışıyor, benim işimi çalıyor diyor. Asla çalışmayacak diyor işte yani. Şimdi bu söylemin gerçek olmadığını medyanın kararlı bir biçimde ve sabırlı bir biçimde topluma anlatması gerekiyor. Çünkü burada zıvanadan çıkmış bir hal var. Sosyal medyada bunu görüyoruz. Yani YouTube yayınları, ana haber bültenini bırakın, yani milyonlarca kez izlenmiş YouTube yayınları. Dün buraya gelmeden birkaçını izledim. Hatta izleteyim mi diye düşündüm ama hiç gerek yok, yeniden üretme noktasına geldim. Ee, ama milyonlarca kez izlenmiş yayınlarda artık açık açık yani, hani istediğinizi bu insanlara yapabilirsiniz çağrıları var. Şimdi bu, bunu düzeltebilmenin yolu e, böyle bana kalırsa çok naif tanımlardan, acaba neredeyiz noktasından falan geçmiyor. Yani çok kararlı bir biçimde hani oturup artık muhalefet, iktidar, dernekler, sivil toplum, A B şu bu bir araya mı gelir? Çok kararlı bir biçimde bir politika üretmek ve sabırla bunu işlemek gerekiyor. Ondan sonra hocamın dediği gibi yani bu insanlar burada yaşıyorlar. Yaşıyorlar, yaşayacaklar. on sene olmuş durumda. Ee, çocukları büyüdü, okula gidiyor, yaş, üniversiteye gidiyorlar, işe girmiş durumda, iş kurmuş durumdalar. Artı bu insanlar giderse de gerçekten Türkiye sektörel çöküşler yaşar. Yani o gerçeği de kabul etmek zorundayız e, iş gücü konusunda. E, uzattım ama e, şöyle bitirmek isterim. E, hani burada galiba yani A B ülkelerinden de insanlar vardır. Ben bu konuya da takıldım. Yani sağ olsunlar e, bu ülkelerdeki birçok e, sivil toplum kuruluşu bu işe kafa yoruyor. Devletler de zaman zaman bu çalışmalara destek veriyor. Ama bu çalışmaların önemli bir bölümünün o devletleri zorlayıcı alanlarda yapması, yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Ee, yani Türkiye'nin içinde bulunduğu durumun sorumlularından biri, aman benim ülkeme bir tane yabancı gelmesin, aman şurada tutalım diyen, yani zaman zaman hükümetin insanları sınıra yığmasına neden olan, hadi gidin sınıra, bak açıyorum sınırları. Yani bunun üzerinden yargıdaki tutuklu herhangi birisinin pazarlığının yapıldığı, ee, Hakikati konuşmuyoruz derken bunu diyorum. Bir partiyi destekleyebilirsiniz. Hiç gerçekten o noktada değil. İstediğinizi destekleyebilirsiniz. Herkese senin teorin o. Herkesle oturup konuşalım bunu. Ama e, bunların da gerçek olduğunu kabul edelim. Burada bir ikiyüzlülük var. Yani benim mahalleme gelmesinler, senin mahallende iyi ama onların da sen insanca yaşamasını sağla. Anlayışı insanları çok öfkelendiriyor. Hayır, yani bu oradaki savaşın herhalde bin bir tane nedeni vardır. İşte hocam birkaç tarafını açıkladı vesaire. Ben de birçok şey söyleyebilirim. O bin bir tarafta herhalde en az günahsız olan insanlar bu insanlar. Değil mi? Yani savaş mağduriyeti denen bir şey var. Ee, bunun da insanlık olarak bir karşılığı, bedeli olacaksa herhalde hep beraber karşılamak lazım. Benim konforum iyi, kusura bakma dendiğinde ondan sonra ne çalışma yaparsanız yapın çok anlamlı olmuyor. Ee, çok polemiksel konuştuğumun farkındayım. Ee, ama <laughs> şey, gerçekten medyanın hali içinde bunları düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Aslında çok çok teşekkürler. Aslında burada olmanı istememin en büyük nedenlerinden bir tanesi de buydu. <laughs> Çünkü biraz hani e, İngilizce'de food for thought deniyor. Biraz da provoke ama e, pozitif anlamda, e, yapıcı bir anlamda bir provokasyondan, fikir fikir provokasyonundan bahsediyorum.
Önceden söylesen daha çok yapardım yani.
<laughs> Yok, dozajındaydı. <laughs> Teşekkürler. Dozajındaydı. Fakat şöyle bir olay var. Yani belki e, tabii ki sen bu işin uzmanısın ama e, haberleştirme olayı ya da gazetecilik ya da iletişim anlamında olay bir olay, e, bir olaydan olayların haberleştirilmesi var. Bir de fikirlerin e, olaylar vesilesiyle fikirleştirilmesi veya o, o manada onların e, kitlelerle paylaşılmasından bahsediyoruz. Yani e, olayların olgu haline getirilmesi en tehlikelisi, en tehlikelisi bence. Yani e, izole olayların özellikle sadece e, e, bazı etnik gruplar üzerine yoğunlaşması, yoğunlaştırılıp onların sanki olgu halindeymiş ya, e, diye yansıtılması en büyük tehlike bence. E, bu manada
O konuda küçücük bir şey söyleyeyim. Biz yıllardır şunu sağlayamamış durumdayız. Ben de insan hakları ve dil konusunda elimden geldiğince gazeteci arkadaşlarla çalıştaylara katılıyorum. Ee, yani mesela genç bir kadına cinsel saldırı suçu işleniyor. Şimdi bu Türkiye medyasında geçmişten kalan bir alışkanlık. Şimdi normalde yolsuzluk operasyonu yapılıyor. Orada milliyeti yazılmaz, bir şey yazılmaz, dini yazılmaz. Ee, ama atıyorum Yahudi iş adamı operasyon yedi. Böyledir başlık. Bunun en, buna en çok maruz kalan kesim Suriyeliler. Hiç kuşku yok. Yani işte Suriyeli genç cinsel saldırı yap, başını taşla ezdi. Yani orada evet bir cinayet söz konusu. Ee, ama onu başlığa taşıdığınızda bak, şimdi bir de şöyle bir sorunsal var. Mesela bunu konuştuğumuzda gazeteci arkadaşlar diyor ki hiç vermeyelim. Suriyeli olduğunu hiç belirtmeyelim. Ee, senin fikrin ne? Belirteyim mi? Mesela gazeteci olsan haberin herhangi bir yerinde belirtir misin?
ben belirtmezdim çünkü
Hiç mi?
Haber değil.
Bir soru. Ha, yani bir sorun çünkü.
<laughs>
Yani normalde e, yani bana kalırsa sadece normal bir cinayet vakasında nasıl suçlunun ismini yazıp geçiyorsak burada da öyle olur. Ha oradan Arap olduğu anlaşılır mı? Ya da Suriyeli olduğu anlaşılabilir, kodlayabilirsiniz zaman zaman. Yani suçu sabit değilse. Ama insanların hani topyekün, yani dört milyon insandan söz ediyoruz. Yani sanki dört milyon, yani Suriyeli, hani bu kadar homojen bir yapı var. İşte kimisi cinsel saldırı suçu işliyor, kimisi hırsız, kimisi bilmem ne. Buna yol açarsınız diye sürekli söylüyoruz ama içinden çıkılması zor bir şey bu. Hadi diyelim ki ana yaygın medyada bunu kısmen o eleştirerek kontrol altına aldın. Sosyal medya için apayrı çalıştayların, apayrı sabırlı düzenlemelerin, eğitimlerin yapılması gerekiyor.
Kesinlikle.
Hani şey de, yani bunu yazanlara nasıl bu eğitimi verirsiniz? Öyle değil ama e, platformların sahipleriyle de nefret söylemini engelleyici, e, onunla ilgili ayrı çalışmalar var çünkü. E, mutlaka bir araya gelinmesi gerekir. Çünkü ben asıl tehlikenin oradan geldiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkürler. Aslında sadece şu e, küçük kısmı, geri dönüşle ilgili kısmını, yani geri dönüşe en son muz olayıyla ilgili e, ben biraz onu getirmek istemiştim. Fakat senin zamanın olmadığı için sen de bunu Burcu'yla e, konuşmaya bırakıyorum. <laughs> Burcu, değerli Burcu Karakaş'la. E, bu nefret söylemlerinin, medya söylemlerinin, sosyal medya söylemlerinin geri dönüşe ne kadar rahat bir şekilde insan e, hakları bağlamından çıkarılarak ya da e, izole e, e, olaylarda olaylar e, gibi bakılmayarak toplumsal bir şeymiş gibi kitlesel geri dönüşlere ya da geri gönderilmelere neden olmak e, neden olan söylemlerle ilgili de belki konuşmak gerekecek. Bununla ilgili ileriki e, panelde, e, ileriki sunumlarda konuşacağız belki. Çok çok teşekkür ediyorum.